Maşallah yani dokuz doğurdum.
Kaç saatte geldin?
Öyle ya maalesef.
Dokuz tanesi de içeride.
Öyle.
Kaç saatte geldiniz buraya?
Ayol iki buçuk saat.
Aynen.
Evet.
Aa,
Aynen öyle.
Biz dün de öyle.
olacak iş.
Aynen öyle vallahi. O klimalar nasıl çalışıyor biliyor musun? Acayip böyle.
Evet ya.
Bülent Hanım gidiyor musunuz?
Şimdi yok muymuş?
Saçımıza bak.
Gidiyor musunuz?
Aa, pardon evet.
Ah canım, e, gidiyorum.
Bir çayımı bir kahvemi içseydiniz çok isterim.
Ben sayın yönetmenle konuşamadım ama e, sana
Hı hı.
Eğer siz isterseniz gidelim.
söyle.
Fark etmez.
Bir de ters bir şey olmasın
Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim,
Yok ne
sonra.
gidelim.
olacak ya, evet.
Çok... Evet lütfen gelin.
Peki.
Ama biz bir araba bekliyoruz. Ee, arabamız geliyor. Yolda kal- kaldı trafikte.
Yolda mı kaldı?
Evet.
Şöyle söyleyeyim, Hindistan'da trafik çok fazla.
Gelin.
Yolda kalması normal.
Evet fark ettik.
İsterseniz şöyle yapalım. Evim çok yakında. İki durak falan sürüyor otobüsle.
Yürür, yürü, yürüme yolu mu?
Yok, otobüsle gitmeyi teklif edeyim. Hem size de bir değişiklik olur Hindistan'da otobüs macerası. Nasıl olur?
Anladım.
Çok güzel.
Ay çok iyi olur ya.
İyi.
Öyle yapalım bence. Size de uygunsa.
İyi hadi bakalım binelim. Hiç olmazsa bir
Tamam.
Gidelim.
değişiklik olur.
Tamam.
Gidelim.
Biniyoruz.
Hemen gidiyor. Gidecek miyiz şimdi?
Durağa gideceğiz. Otobüsü bekleyeceğiz. Bineceğiz.
Durakta.
Evet.
Gelir ama herhalde hemen.
Gelir gelir.
Gelen.
Yani gidiyoruz galiba
Aa.
Hay bir de bizi böyle deli saraylı diye götürmesinler.
gerçekten otobüsle. Ay evet kıyafetlerimiz, bu arada kıyafetlerimiz uygun mu?
Böyle durakta böyle beklerken. Ayol kızlar.
Yani öyle
Değil mi? Esmer esmer
Burada hiçbir şey olmaz.
Hay esmer değil,
Merak etmeyin.
beyefendiler yani.
kıyafetler düğün kıyafeti, otobüs.
Onlar da
Artık bilemem.
Bir şey olmaz.
siz
Bakalım.
Hadi
konuşursunuz.
Yapalım.
Tamam
hadi
bismillahirrahmanirrahim.
haydi bakalım.
gidelim, böyle değişiklik olsun.
Hay Allah ya.
Şaşıracak herkes.
Güzel olacak.
Ben olsam şaşırırdım.
Şimdi bu neyle biniliyor buraya?
Ah.
Yine akbille mi?
Ee, içeride biletçiler var.
Ha.
Para verip bilet alıyorsunuz.
Ama benim çantama bakma sen.
Ha tamam.
Bu içinde para almadım ben.
Bende var para, hiç merak etmeyin evet.
Var mı?
Yani otobüse yetecek kadar var en azından.
E iyi hadi. İyi ben çünkü
Bari Türkiye'de binemiyoruz.
Bu otobüs mü?
Aa,
Gelin isterseniz. Evet.
burası da metrobüs gibiymiş. Aa,
otobüs geldi. Allah'lık Ali Bey. Ya Rabbim bin dokuz yüz otuzdan kalma ne boyası kalmış ne nikelajı kalmış. Olacak iş değil.
senin bedava kartın var mı? altmış beş yaş.
Ben mi? Sen kendinle karıştırıyorsun galiba beni.
Evet bedava. Hayır yok, bedava biniyor. Hayır bedava bineriz de onun için dedim yani.
Sen kendinle karıştırıyorsun.
Yok yok hayatım benim.
Afrodit'i.
<laughs> Yok.
Ha?
Hani altmış beş yaş üstü böyle kartlar vardı, onun için dedim. Otobüs kartları. Ondan dedim hayatım hadi girelim diye.
Ha yok hayatım.
Buyurun.
Hadi gel. Yok değil mi?
Senin altmış beş vardır belki buyurun ama ben daha gençliğimin zirvesindeyim buyurun.
Ben. Ay ben daha dur. Daha dur.
Vallahi benim <laughs> boyumdan uzun evladım yok.
Yok.
Senin var.
Aa ben çok küçük yaşta evlendim ayol.
Ben daha hadi.
Aha.
Böyle mi oturayım?
Oraya mı oturacaksın?
Merhaba.
झांझ पखा बजता शे बाजे छलके जब ये जाम। ओ देखो कैसे।
Niye? Benim, ben göstereyim sana istersen şeyimi.
Gelmiyor musunuz?
Tamam tamam bebeğim, gencecik
Otobüs kalkıyor.
Aa, hadi yürü.
Afrodit'i bir şeyle karıştırma.
Gel. Şöyle oturayım. Hay Allah ya.
Bindiğimizde şok olduk çünkü bir tarafta keçiler, bir tarafta tavuklar. Allah'ım Allah'ım çok tatlıydı, çok güzeldi. Yani yıllarca yaşadığımız sürece anı olarak çok anlatacağımız dostlarımız, arkadaşlarımıza anı bıraktı o gün o otobüs.
Aa, burada tavuklar, hindiler de var. Hepimiz birlikte şık, gayet düğün şıkı, üstümüzde kıyafetler falan. Bir otobüse bindik ki otobüsün içinde ho ho neler yok ki, neler neler. Daha ömrümde rüyamda görsem böyle bir şey olmaz. Yani herkesin görmesi gereken bir şey. Ömrümde o otobüsün içini unutamam. Bizim metrobüse benziyor.
Bizdeki bir şeye hiçbir şeye benzemiyor.
Bizim metrobüslere haksızlık olur. Ben hiç binmedim. İlk defa biniyorum.
<laughs> Otobüse mi? <laughs> Normal bir şeydeyiz, otobüsteyiz. Ben çocukluğumda tabii, genç kızlığımda hep biniyordum da. Ama öyle tuvaletlerle, kostümlerle de artık e, otobüs de zaten neredeyse şeydi. Bizi yolda bırakacak derecede külüstür bir otobüstü.
Bayıldım. Filmlerdeki gibi Bülent'ciğim. <laughs>
Sen de neye bayıldığın belli değil.
Ay Meksika filmlerinde olur.
Bir havyar yersin, avokado yersin.
Ama bir dakika, ama bu nostalji.
Ondan sonra da ay hemen binelim ay, otobüse.
Ama bebeğim, bir dakika bebeğim.
Sen kaç kere otobüse bindin? Kaç kere bindin?
Ay filmlerde gördüm.
Ay bırak bunları, sallama, hadi yürü. Sen filmde bile binmedin.
<laughs>
Aman o otobüs. Ben böyle bir şey görmedim. Acaba dedim bu bir şaka mı?
Aa ne tatlılar.
Ay ben onu köpek zannettim ayol. E ya buradaki tavuk ne olacak?
Allah'ım bunlar ne burada? Oh my God.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Ay.
Oturdum. Efendim bir baktım. Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak. Bu şaka mı acaba dedim. Bir baktım. Horozlar, tavuklar. Arka tarafta keçi, ön tarafta balıklar.
Oh my God. Oh my God.
Ah canım.
Bunlar ne ya?
Ay, ay.
Tavuklar, keçiler.
<laughs> Ay bayıldım bayıldım.
Ayol bu tavukta bit var mıdır ki acaba?
Enteresan.
Bu tavuklarda bit var mıdır?
Aa!
<laughs>
Kız!
Bülent'ciğim, hayır ömrümüzde de bir hani bilmedik tavuklarla şey diyemeyeceğiz yani.
Elimi sürdüm. Evet. Ama enteresan. İnsan her şeyi yaşamalı hayatta.
Ayol bitli bitlere bak geziyor üstünde tavuğun.
Allah. Bitli mi?
Evet.
Bitli mi?
Evet.
Bitli. E, elimi sürdüm.
Evet.
İyi böyle bir parça dedim seveyim. Horoz mu tavuk mu neyse işte. İbiğine tam bakmadım. Safiye demez mi ki bunlar bitli? Ay sen nereden gördün dedim oradan e, yedi mahalle öteden dedim bunun dedim bitli olduğunu Safiye. Biti anlamıyor evet diyor ya.
Macera dolu Hindistan. Ya kim demiş macera dolu Amerika?
Aa, aa ben düşüyorum.
Macera dolu Hindistan ya. Aa.
Ben de adama döndüm. Bitli mi dedim. Adam kafasını sallıyor. Ne? Bitli mi? Dedim. Hala kafasını sallıyor. Evet bitli diyor. Ay boyun devrilmesin senin dedim. Ben ne bileyim bilseydim elimi sürer miydim? Hanımefendi hani yakındı siz iki durak dediniz ama bu durmadan gidiyor.
Biraz mesafe var ama birazdan orada olacağız. İki durak.
Büşra iki otobüs durağı olur en fazla demişti ama yani o <laughs> durakların arası bayağı uzunmuş. İlginç bir yolculuk oldu. Benim için yani tabii ki hayatımda ilk kez otobüse binmedim. Ama hayvanlarla ilk kez otobüse binmiş olabilirim.
Ne bileyim. İşte on, evet. Gidiyoruz.
Hayvanat bahçesi gibi. Ne horozu kaldı, ne keçisi kaldı. E, balıklar, kokmuş balıklar. Kim kokuyor böyle diyorum. Meğer önümde sepetin içinde balıklar varmış. Balık kokuyormuş. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Bedava binen var mı? altmış beş yaşı e, olan da kartı olan, evet, bedava biniyor. Banu Hanım'a sordum.
Beni kendinle karıştırıyor Bülent'ciğim. <laughs> Daha ben büyüyorum bebeğim.
Ama burada beni rahatlıkla gösterebilirsiniz.
<laughs> Yok.
<laughs> Estağfurullah.
Hiç umurum olmaz. Çünkü doğru.
Aa, olmaz.
Estağfurullah.
Yok canım, siz göstermiyorsunuz öyle.
Aa, bizim yaşımız yok ama
Aa, biz gel yer değiştirelim senden. Hadi gel. Hadi yer değiştirelim. Şöyle bir yer. Anam, şu tavukları seveceğim azıcık. Sen şöyle geç. Aa, bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
ah yazık.
Ay ay.
Yazık kız.
Çok severim.
Sıcaktan baygınlık geçiriyor.
Ya felaket, hele alttakileri bir görseniz.
Sen bir de benim e, bitlenirmişim.
Var var, geziyor üstünde. Bitler geziyor.
Ay sen nereden gördün onun bit yürüdüğünü?
Ha gördüm gördüm gördüm. Gördüm tabii. Bak evet diyor, var değil mi?
Ayol o biti anlıyor mu da evet desin. Kendi kendine sallanıp duruyor.
Bit. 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 Ha ye. Ha bit. Ha yes. Ha bit var mı bit? Kaşı kaş.
Burcu Hanım, söyler misiniz lütfen bit var mı diye?
Kaşı. Ya. Hey. Kaşını bit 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 ne? Bit var onda, kaşındık.
They're clean? From the disease and everything, like
Ya gördün.
there is no disease, no disease on the animals now.
Ya.
No disease. You speak English? Oh, okay.
Anam her şey evet diyor. Ben gördüm, üzerinde zıplarken gördüm.
Clean, not clean. Okay, tamam, temizmiş. İngilizcesi pek yok.
Yumurtluyor mu? Anacığım kaç tane tavuğa bir tane horoz. Yetiyor demek ki yumurtaya.
They gon' have to shut us down.
Ay, kuyruğuna bak. Değil mi? Sever misin? Yok. Ben de. Var mı sende? Var mı köpek?
Köpeğim var. Onlar keçi.
Keçi mi?
Evet.
Aa, ben de köpek zannettim.
They gon' have to shut us down.
Gel yavrum gel, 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 gel.
Oo, oo, tatlım,
Ay, ay, ay. Ay, ay gel canım benim gel.
tatlım, aşkım, tatlım.
Aa, köpek zannettiydim ben.
Oo, çok tatlısın, çok tatlısın, tatlım.
Canım benim. Anam. Gel.
Oo, oo,
Oh bebeğim.
Buranın keçileri, ayol buranın keçileri de değişik.
oo, bebeğim,
Hayvanları da değişik.
Niye?
aşkım, aşkım, aşkım.
Buranın keçileri de değişik, hayvanları da.
Oo, oo, oo,
Bizimkilere benzemiyor.
İnatçı değil diye mi?
Evet. Şuraya bak uslu.
Yazık.
Gel, gel yavrum, gel canım, gel, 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 gel. Ay, ay, ay. Ay çok güzel.
oo, oo, tatlım.
Gel, gel, gel. Ay hayvan da terlemiş.
Ah,
Ay çok güzel. Terlemiş, terlemiş bu.
oo, tatlım, tatlım, tatlım.
Ay nasıl terlemiş biliyor musun? İnsan gibi. Hmm. Hiç hayatım boyu unutmayacağım bu seyahati.
Oo, oo, oo.
Keçilerle, tavuklarla.
Geldik buyurun. Geldik.
Geldik mi?
Geldik.
Hadi kalkalım.
Bye.
Evet. Bye.
<laughs> Bye.
Anam balıklara bak, bir yandan balık bir yandan.
Bir maceranın daha sonuna geldik.
Ay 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 ay. Bye bye. Oh. Bye bye. Çocuklarıma, torunlarıma unutamayacağım bir şey.
Yalnız, yalnız otobüs şoförü tam Banu Alkan'ın ağzına tadına göre.
Aa, ne oldu?
Bak şuna,
Ee, komşularımız geldi. Size sürpriz hazırladık. Sizin geldiğinizi duymuşlar. Ve e, Ganesha Puja yapacaklar şimdi size. Ganesha Puja'da e, Ganesha onların en önemli tanrılarından bir tanesi. Ve özellikle eve ilk defa misafir geldiği zaman onlara bol şans ve bereket getirsinler diye bu ibadeti yapıyorlar. Genel ibadetlerine zaten puja deniyor. Bu da Ganesha tanrısına yapılan bir puja. Şimdi size onu yapacaklar. Gördüğünüz gibi resmi var Ganesha'nın ve e, evlerinde bulunan yiyeceklerden önüne seriyorlar. Bunlar için teşekkür ederim anlamında. Daha sonra tütsü yakıyorlar ve dualarını ediyorlar.
bir yerimize bir şey sürmeyecek yani.
Yok, sürmeyecekler.
Çünkü ben bir tek Allah bizim e, Tanrımız.
Bu ritüel tabii size hani bir jest olsun, bir bol şans getirsin diye kendi inançlarından küçük bir tören yapacaklar.
Ben böyle Allah affetsin ama ben bir tek Tanrı, onun için Allah.
Hı hı. Tabii.
Bana bir şey sürmeyin sakın hiç.
Yok yok, sürmeyecekler.
Çünkü ayıp olur. Siz söyleyin de sonra bir terslik olmaz.
Hı hı, tamam, söylerim. Sadece küçük bir tören yapacaklar.
Şans ritüeli mi dediler, bir şey yaptılar. Ya bana yapmayın dedim. E, bilmiyorum yani ne içerisinde ne geçiyor, nedir ne değildir. Bana yapmayınız dedim.
Bu şey mi oluyor? Yani misafir eve ilk geldiği zaman yapılan bir şey mi?
Evet, onlara bereket ve bol şans getirsinler diye küçük bir ritüel.
Ne güzel.
Normalde sabahları da yaparlar. Ama aynı zamanda evet, evet.
Günleri iyi geçsin diye mi yapıyorlar?
Çünkü bu önemli bir tanrıları, yeri, yeri çok büyük dinlerinde.
Ama inek de onların tanrısıymış.
Aslında otuz bin tane kadar tanrıları var. Ganesha bunlardan sadece bir tanesi. Ee, çeşitli hayvanlara da tapıyorlar, farklı simgelere de tapıyorlar.
Peki bunlar inek eti falan yemiyorlar mı?
Yok, burada inek yenmiyor, yasak. Hatta bu eyalette kırmızı et tamamen yasak. Sadece tavuk bulabiliyorlar ve keçi bulabiliyorlar. Ama inek ve bufalo eti kesinlikle yasak.
Ama Al, e, Allahü Teala e, bütün dinlerde Allah. Onu tanımıyorlar mı?
Yani Müslümanlar çok var Hindistan'da. Onlardan duyuyorlar.
Ay, e, ama Hristiyanların da Allah'ı bir tane, bizim Allah'ımız tek.
Biliyorlar tabii. Tabii tabii Hristiyanlar da var. Ama Hinduizm beş bin yıldır bu şekilde ve farklı bir dine almak istemiyorlar. Ritüellerine devam ediyorlar.
Ama çok Müslüman da var.
Var, Müslüman kesim çok var, Hristiyan kesim var, Budistler var, Jainler var, farklı farklı gruplar.
Çok ilginç, çok enteresan.
Şimdi tütsüleri yaklar. Tütsünün de yeri çok önemli. Mutlaka yakarlar ibadet ederken. Ve gördüğünüz gibi Tanrı'nın önüne bir takım yiyecekler koyuyorlar. Yine bereketi simgeleyen. Sahip oldukları bu tatlıları, küçük helva gibi bir tatlıları var.
Bunları tanrıları mı yiyecek? Bunları tanrıları mı yiyecek?
Ee, önüne koyuyorlar. Hani bize bunlara verdiği için teşekkür ederim manasında. Sahip oldukları şeyleri, Hindistan cevizi çok önemli. Onu kesin koyarlar. Onun dışında evlerinde ne varsa onları koyarlar.
Hindistan cevizinin özelliği ne?
Hindistan cevizi burada bereketi ve bol şansı temsil ediyor. Yeni bir iş açarlarken de Hindistan cevizi kırarlar. Birisi evlenirken, eve ilk adım atarken de kırarlar. Yeri çok fazla Hindistan cevizine.
Sonra bunları yiyorlar mı peki? Yok.
Yok, yemiyorlar. Hindistan cevizi eğer o ritüelde kırılıyorsa kırıyorlar, gerisini kaldırıyorlar.
Ve?
Yani e,
Ha peki tamam.
Ama tatlıyı mutlaka dağıtırlar ve
Hazreti İsa değil
Ne onu sor.
tattırırlar.
onların şeysi, peygamberi.
Yok. Onlarda peygamber yok.
Yok.
Sadece böyle ritüeller ve tanrılar var.
Bir tek tanrı var. Yani otuz bin tane.
otuz bin tane tanrı. Hı hı. Farklı bir kültür, çok eski ama hala devam ediyorlar. beş bin yıldır devam ediyor.
Beş bin yıldır.
Evet. Şu anda Hindistan cevizini kırmayacaklar. Bu ritüelde kırma yok. Sadece sunmak için.
Yok yok zaten e, hayatım hiçbir şey kırmasınlar.
Tamam.
Bir de çarpılmayalım, bir de çarpılmayalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki o, o tatlıdan falan ikram edecek mi?
Saçmalama be. Yiyecek misin?
Normalde ikram ediyorlar ama normal küçük bir helva.
Ha. Ha.
Yani şey içinde malzeme olarak undur, yağdır gibi bir malzemeler var. Farklı bir şey yok.
Ha.
Tatmak isterseniz tadabilirsiniz ama e, ritüelin özelliği tatlıları tattırmak. Hani o, biz okumuş deriz ya, okumuş şeker, okumuş işte pirinç gibi.
Hmm.
Çay gerçekten güzel.
You can give sweets to her.
Ben bir ben bir tattırım, kan şekerim düştü ama. Ama ya benim kan şekerim düştü.
Şimdi tatlıları verecekler dilerseniz.
Azıcık bakmam lazım. Çok merak ettim.
Çaya bayıldım.
Ama ben kendim alayım.
Güzel mi?
Ha, ben
Afiyet olsun.
Çok güzel.
kendim alayım. Çok mersi. Thank you very much.
Hiç Türk çayını özlemiyor musunuz?
Özlüyorum ama burada da arada sırada bunu içmek güzel oluyor.
Benim en çok özlediğim şeylerden bir tanesi şimdi. İşte Türk kahvesi bir de çay.
Çay evet. Ve zeytin peyniri de çok taşıyoruz orada olmadığı için.
Hiç sormayın.
Ama çok değişik helva. Çok güzel bir helva.
Beğendiniz mi tatlıyı? Nasıl?
Çok güzel, çok güzel. Fazla ucundan aldım. Bir tadına bakayım dedim.
Hı hı.
Ama çok beğendim. Bizim bizim e, helvamıza benziyor.
Evet.
Un helvamıza benziyor.
Bazen değişik kakule falan da katıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Tatlıları genelde bu yönde zaten.
Değişik.
Bu şekilde.
O kadar enteresan dualar ettiler, bir şeyler yaptılar. Bir şey mumlar yaktılar, tütsü yaktılar. Duaları gibi onların böyle. Ee, bir şey yani duaları. Bize de orada dua ettiler. Bize de orada tütsü yaptılar. Ee, içlerinden ne dedilerse bilmiyoruz tabii.
Allah kabul etsin diyorum.
Kendileri bitirler töreni. Ben onları yolcu edeyim.
Tamam peki,
Bu tören ne
Tekrar geleceğim.
teşekkür ederiz.
oldu
Sağ olun.
I can take you.
şimdi? O dua mı ettiler?
Çok mersi. Evet.
Hı hı.
Ha.
Şans için dua ettiler.
Ay, şimdi, ay bir daha bir şey öğreneceğim. Bir dakika, bir duydum da e, biliyorum ama gene de <laughs> ya bu güzelim şeyler e, öldüğü zaman bunlar yakılıyor da külleri mi atılıyor?
Evet, inançlarında yakılmak var. Cenaze yakıyorlar, küllerini de kutsal sulara atıyorlar.
Ganja.
Ganja genelde, evet.
Peki hiç ha, mezarlıkları yok mu burada, hiç mezarlık?
Hristiyanların ve Müslümanların var mezarlıkları.
Hmm.
Hinduların yok.
Anladım. Merak ettim, gidelim oraya bir gün. Buraya gelmişken. Gidelim mi kızlar?
Nereye?
E, ama şeyi yapacaktınız artık.
Mezarlığa.
Hayır hayır.
Ganja.
Ha tamam peki.
Ganja gidelim mi bir gün?
Ha tamam.
Oraya gelmişken.
Yani
Biz gideceğiz zaten.
Bence gidelim.
Var programımızda.
görmek lazım.
Evet aynen öyle.
Aa, çok güzel.
Çok keyifliydi. Çok tatlı bir ev sahipliği yaptı hanımefendi bize. Ee, buranın geleneklerine göre e, tütsüler yakıldı. Bize şans, bereket, bolluk, hayat boyu mutluluk olsun diye. E, komşuları bize tütsü yaktı. E, dua ettiler kendi dinlerince.
Hayatım e, misafirin az oturanı makbuldür derler.
Hı hı.
Siz de Türk olduğunuz için e, o dar bu mesele bilirsiniz.
Evet, evet.
E, ne diyorsunuz, kalkalım mı?
İzninizle kalkalım evet.
Kalkalım,
Çok
Yoksa ben
kalkalım.
teşekkür ederiz.
Tamam.
e, kalkacağım.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok mutlu ettiniz.
Çok naziksiniz, çok
Biz evet.
Aynen.
harika.
Biz de çok mutlu olduk.
Buralarda Türk görmek çok hoşuma gitti.
Ay canımsınız.
Çok
Biz
Çok sağ olun.
tatlısınız.
çok sevindik sizi gördüğümüze.
Aynen. Çok sağ olun.
Aynen, çok teşekkür ederim.
Harika bir ev sahibiydiniz yani.
Tekrar beklerim.
Çok evet aynen öyle.
İnşallah gelirseniz daha farklı şeyler yaparız.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Türk günü falan yaparız.
Aa tamam peki süper.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Mutlaka beklerim.
Seve seve.
İnşallah.
Çok çok teşekkürler. İzninizle kalkalım.
Evet.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşinize de selam
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
söyleyin. Buradan sevgiler canım benim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Şöyle ay ay.
Böyle.